Merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sohrab Ayaz bugün kendisine yeni bir oyuncak aldı.
Bak, bak,
Süpermarket.
bak, bak malzemeler.
Evet, malzemeleri var böyle. Açalım bakalım.
Aa, ana açalım, açalım, açalım.
Açalım. Getir bakalım onu da.
Ana.
Oo.
Bu ne?
Burada muz var.
Ana çilek var.
Muzu birleştir anneciğim.
Çilek.
Muzu da birleştir.
Ana.
Burada portakal var. Birleşiyorlar böyle. Çilek mi? Çileği yanlış birleştirdim. Aa, o doğrama tahtası var. Burada bir de bıçağı var.
Buraya, buraya çekelim.
Böyle kesiyorsun.
Ay, onları çıkarmadı.
Çok güzel. Sepetimiz var. Evet, onu da açalım.
Ana.
Onları da çıkaralım.
Bir, bir de anne, anne pili var ama. Lütfen.
Bakalım içinde başka bir şey kalmadı.
Bak ben sana da Anne, aa bir şey oldu. Bir şey, bir şey.
Dur bunu kuralım anneciğim. Sonra onu açarız.
Ama çekiyor.
Burada da böyle yapışkanları var. Bak şimdi yapışkanları buraya yapıştıracağız. Bir de çok güzel böyle sayıları gösteriyor hesap makinesi.
Bak, bak.
Evet.
Bak, çalışıyor.
Evet, çalışıyor. Bakalım. kırk bir artı. Sen mi sıfıra bas?
Heh.
Çok güzel bu böyle.
Anne şimdi döndürelim bunu.
Şunu da açalım anneciğim. Paralarımız var burada.
Şimdi bunu döndürelim.
Şunu açabilir misin?
Şimdi markette döndürelim. Şimdi mavileri yapacağız, tamam mı? Şimdi bunları, bunları, bunları yerleştireceğiz.
Bu galiba buraya mı?
Anne, anne, bak, bak, bak biliyorum, bak biliyorum. Ne açıldı? Ne? Ne açıldı?
Bu buraya anneciğim.
Ne açıldı? Ne? Ne açıldı?
Evet. Burayı tut anneciğim. Çek çek. Anneciğim çek.
Bir şey oldu anne. Anne. Hı, doğru.
Onunla okutuyoruz değil mi?
Doğru.
Bunu buraya yerleştir. Bunun pili var mı bakalım?
Anne açalım.
Onu ben şimdi açarım bakarım. Sen buraya yerleştir onu da.
Anne hayır, böyle böyle.
Sonra yapışkanları da.
Böyle. Bir. Ee, yalan.
Yulaf mı? <laughs>
Anne bu, burada şişe var, şişe.
Burada paralar.
Şişe var.
elli kuruşlar, bir T L'ler. Bunları da buraya yerleştireceğiz kasaya. Burada su şişesi.
Anne bu şu, şu şişe.
Evet. Bunlar market malzemeleri.
Anne bu ne? Bak bu ne? Paralar.
Bak kurabiyeler.
Ay bir tane para var.
Burada da evet para var. Süt var. Arkadaşlar market alışverişine geldim. Ben acaba ne alsam?
Ben, ben, sen, sen süt al.
Marketçi abi süt mü alayım?
Evet.
Olur tamam. Süt kurabiye de alıyorum. Bir tane kalmış.
Bir tane bu, bu bitti.
Bu da mı indirimde?
Ha, ama burada ne yazıyor? Bile torabiye e, dökülmek.
Evet tamam, dökmek için. Bir tane muz alayım.
Bir tane çilek al.
Yok ben çilek almayacağım. Benim çilek alerjim var. Çilek koy.
Ama ama çilek çok güzel.
Yok ben almayacağım.
Bak burası açılıyor.
Olsun almayacağım ben. Bıçak alayım bir tane.
Bir tane bunlar al.
Kesme tahta. Evet onu da alayım. Tamam. Ben portakal da almayacağım. Kasaya geçelim.
Ama ama para vereceğim.
Kasaya geçelim. Bunları aldım ben şimdi. Bakalım ne kadar tutacak.
Size para vereceğim, tamam mı?
Evet. Ben size vereceğim. Şimdi geçiriyoruz bunları. Geçir bakalım.
Dur.
Okut. Düt. Bu tarafa koyabilirsiniz. Ben poşetleyeceğim. Bu tarafa koyun.
Bir, on.
on. Tamam alıyorum.
Ee, bir tane muz okutalım.
Okutun. Tartmayacak mısınız? Burada tartabiliyorsunuz böyle.
Bir de, bir de e, tatili başlayayım bakacağım, tamam mı?
Tamam şimdi.
Bir, on.
Anladım. Tamam.
Şimdi bunu yapalım bile. Bir, dört.
dört T L.
Bir tane muz. Bir, on.
Tamam.
Bir tane de bu. Bir,
Bu bir.
dört, bir, on.
Evet. Şimdi hesap edin.
Tamam. Ee, şimdi bunları bunları e, para size para verecek bile bile almayacak.
Top-, toplam ne kadar tuttu bunlar? Sepetime koyayım.
On. Ama e,
Bunlar ne kadar tuttu şimdi?
on.
on T L mi tuttu hepsi?
Evet ama onları on.
Tamam. Ben alıyorum.
Dur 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 bana bunları yapalım.
Hesap ettiniz mi?
On.
Hesap et. on mu? Tamam. on T L tutmuş hepsi.
Dur. Bir tane muşu muşu ama çilek almadı. Çilek e, bitmiş.
E ben çilek sevmiyorum.
Portakal alayım. Tartalım mı birlikte?
On.
Döndür.
Hmm. Bak burası da.
Döndür, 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 döndür.
Da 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 da.
Portakal nerede? Bur portakal burada.
Durduralım.
yedi T L.
Evet. Şimdi bunu okutalım. Bir.
Tamam.
On.
Tamam.
Verin.
Tamam, ben bunları aldım. Ne kadar tutuyor?
On.
Ka- Hayır, kartı buraya takıyorsun anneciğim. Bak sana öğreteyim. Buraya takıyorsun kartı. Sana göstereyim. Ver anne. Hayır, bu şekilde kartı buraya takıyorsun.
Ne? <coughs> Tamam.
İçine koy.
Nasıl?
Evet, şimdi bas düğmelerine. Şifre, şifre isteyeceğiz. Onu kartı koy. Kartı koy anneciğim.
Bir. On.
on T L kestiniz. Tamam, teşekkür ederim.
Ve, ve bu, bunu okutayım, tamam mı?
Evet. Teşekkür ederim.
Beni.
Kolay gelsin. Bay bay.
E,
Marketçi abi bay bay.
e, e, bir, bir, var.
Şu, ben şu çileği de alayım. Burada bir şey kalmasın. Bunu da parayla alayım.
Bir.
Tamam. Ne kadar tutuyor?
Bunu, bu, bir.
on altı T L mi?
Evet.
Ben burada bak on T L'm var. Burada beş T L'm var. Burada da bir T L'm var.
Tamam.
on altı T L. Kasaya yerleştir bakalım. Düğmesiyle aç anneciğim.
Nasıl?
Şöyle bunda.
Tamam. Ah, indirde şimdi
İndirimden çileği de aldık.
indirde çilekli alacağız.
Çileğimi alayım.
Düşürdürelim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. <laughs> Bay bay.
Tatilini alabilirsiniz.
Kartımı, kartımı da al-, aldım. Bay bay.
Bye bye.
Marketçi abi kolay gelsin sana.
Sen orada yemek yap, tamam mı?
Evet, ben gideceğim, kendi evimde yemeğimi yapacağım. Şimdi malzeme, evet.
Dikkat et. Evet, dikkat et. O da arabalar geçiyor.
Tamam, ben geldim evime. Kesme tahtamı alayım.
Ben sana yardım edeceğim.
Tamam marketçi abi, benim eve kadar geldin. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben sana yardım edeceğim, tamam mı?
Şimdi muzumuzu keseceğiz.
Ben, ben sana yardım edeyim, tamam mı?
Tamam tamam, sen bana yardım et marketçi abi, sağ ol.
E, onlar orada e, bir şeyler. Ha.
Oo, çok iyi kestin.
Şimdi, şimdi
Bir tanesini ben yiyebilir miyim?
bir tane çilek yapalım.
Mumuz çok lezzetliymiş.
Çilek.
Ben çilek sevmiyorum. Çileği siz yiyin.
Ama çilek çok güzel.
Tamam. Sen ye.
Değil mi? Bilmiyorum. Dedi bak bu portakal.
Ama elim, elim şişecek.
Dikkat et. Bıçak tehlikeli çocuklar için.
Ha. Şimdi, şimdi e, bunun içine bu, böyle dökme.
Şimdi bize evet kurabiye yap.
Açın bunu.
Şimdi Sohrab Ayaz bize kurabiye yapacak.
E, bu, bunu dökelim. Bu tabak.
Marketçi abi. Evet tamam dök.
Tamam.
Kurabiye mi?
Tamam. Şimdi çilekleri
Meyveli kek yaptın bize.
bir
Bip. <laughs>
oldu. Oldu.
Oldu mu? Dökelim hepsini yiyelim. Bu çok güzel oldu.
Çilek. Çilek.
Marketçi abi sana teşekkür ederim bana kek yaptığın için.
E, e, ama ama e, şimdi pasta yapalım.
Pasta da yapalım. Marketçi abi bana pasta yapacak. Sizler de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.